Bunu öğrendikten sonra asla daha azıyla yetinmeyeceğim. Siz de yetinmemelisiniz. Kaderinizin kontrolünü alma zamanı. Her büyük yolculuk tek bir adımla başlar. Peki, sizi ne durduruyor? Hayallerinizin peşinden koşmaya bugün başlayın. Unutmayın, her başarısızlık, başarıya giden yolda bir basamaktır. Zorlukları kucaklayın, onlardan öğrenin ve daha güçlü bir şekilde ayağa kalkın. Potansiyelinize inanın, çünkü siz inanmazsanız kim inanacak? Kendinizi pozitiflikle çevreleyin ve dünyanızın nasıl değiştiğini görün. Başaracaksınız. Unutmayın, büyüklük içinizde. Daha fazla motive edici içerik için İbrahim'in Motivasyon Defteri'ne abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Motive kalın ve parlamaya devam edin.